Aşırı terleme ile ilgili olarak birçok krem kullanılıyor, piyasaya sürülüyor. Bazen de kişiye özel olduğu ifade ediliyor. Doğrusunu söylemek gerekirse hasta ve klinik tabloya özgü olabileceğini düşünüyorum ama kişiye özel nasıl olduğunu çok bilmiyorum. Çünkü neticede hepsinin içerisinde alüminyum gibi ağır metaller var. Ve bunların çok uzun süre kullanılması kişiyi ağır metal maruziyetine bağlı olarak sinir sisteminden birçok dokuda ve organda kendine ait bulgular ortaya çıkarabilir. Toksik bulgular görebiliyoruz. Hafif vakalarda veya çok sınırlı bir zamanda bu terlemelerden kurtulmak isteyen kişiler tabii ki böyle bir tedavi alternatifini değerlendirebilirler. Eğer bir kişide aşırı terleme varsa buna herhangi bir şekilde krem kullanıldığında maalesef o aşırı terlemeyi kesmiyor. Bunu kendi tecrübelerimizle görüyoruz. Sadece hafif veya çok az bir terlemesi varsa bu tip vakalarda biraz daha faydalı oluyor.